Herkese merhabalar. Bu videoda özellikle Kaliforniya'da yaşayanlar için güzel bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Freeway'de yolda kaldıysanız, aracınız bozulduysa, lastiği patladıysa, bir çekici hizmetine ihtiyaç duyuyorsanız ücretsiz bir şekilde servis alabileceğiniz uygulama. beş bir bir beş yüz on bir numaralı telefon numarası aranarak yolda kalmanız halinde ücretsiz yol servisi alabiliyorsunuz. Araç sigortalarınızda yol yardım teminatı dahil olabilir. İsterseniz araç sigorta firmanızdan da bu servisi alabilirsiniz. Fakat eğer poliçenizde böyle bir teminat yoksa veya aracınız bozuldu ve ne yapacağınızı bilmiyorsanız güzel bir uygulama, hızlı bir şekilde beş bir bir telefon numarası aranarak bu servis alınabilir. dokuz bir bir dokuz bir bir telefon numarası malum kaza zamanlarında acil bir şekilde acil zamanlarda servis alabiliyorken bu beş bir bir beş yüz on bir numaralı telefon numarasından da aracınızda teknik bir aksaklık olursa, aracınız çalışmıyor ve yolda kalmanız halinde hızlı ve ücretsiz bir şekilde servis alabilirsiniz. Umarım ihtiyaç duymazsınız. Fakat böyle bir bilgiyi paylaşmak, böyle bir bilgiyi bilmek önemli. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.